Merhaba arkadaşlar, ben Can İncirci. Bugün sizlere Android e, telefonunuz olmadan bilgisayardan nasıl Android'e gireceğiniz ve e, çok önemli bir para kazanma programını göstereceğim sizlere Android'den. Hiçbir şey yapmadan para kazanabiliyorsunuz dolar bazında. E, öncelikle şunu e, ses kalitesi için özür diliyorum. E, mikrofon ayarlarını yapmadım çünkü yeni buldum şu programı. E, sizlere de paylaşacağım. E, Blue Start Stacks işte aa, bu. Hemen Google'a giriyoruz. Ee, dur bir dakika, o değil. Blue E Star. Heh. Bunu yazıyorsunuz. Ben de buradan indirdim. İndirmeyi göstereyim. Şuraya tıklıyorsunuz. O zaten kendisi iniyor. Ee, bu şekilde girelim hemen. Girme yolu da bu. Şu an giriyor. Evet. Girsin bakalım. Ne kadar sürede giriyor bilmiyorum. Ben ikinci açışım. Ha, hemen girdi. İlk önce sizde güncelleme yapıyor. Android sürümünü güncelliyor. Gördüğünüz gibi buradan ee, arama bölümünden rastgele bir şey yazıyorsunuz. Çıkmadığı için ara Google Play'e de buradan giriyorsunuz işte. Bu şekilde arayaraktan. Şimdi e, programı göstereyim size. Para kazanma programı W A F. Bunu da Google Play'den indirebiliyorsunuz. Hemen tıklayayım. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu. Buradan e, şeyinize gireceksiniz. Bir kere e, nasıl diyeyim? Nasıl diyeyim? Facebook ha. Facebook'la e, bağlanmanız gerekiyor şuradan. Settings bölümünden olması lazım herhalde. Evet. Facebook'tan girmeniz gerekiyor. Yoksa para kazanamazsınız. Onun dışında şurada teklifler var, bakın bir dakika. Bilgisayardan girdiğim için sıkıntı oluyor biraz. Ee, bu değil. Heh. Buraya download download yapa yapa sıfır nokta yirmi dört dolar, sıfır nokta on beş dolar, sıfır nokta on dolar. Bakın burada fiyatları yazıyor. Ne kadar kazanacağınız. Görüyorsunuz. Ee, like'ladığınızda sıfır nokta yirmidir. Zattır, zuttur, zuttur, zuttur. Hepsini kazanıyorsunuz işte indirdiğinizde. İndiriyorsunuz, paranız geldikten sonra kaldırabilirsiniz. Ama bakın bazılarında diyor ki indir ve yükle diyor, indir ve yükle diyor, indir ve yükle diyor. Hemen parayı veriyor. Ama bazılarında diyor ki complete level iki, yani, e, şu oyunu indiriyorsunuz, level iki oluyorsunuz, öyle size sıfır nokta yirmi dört veriyor. Altını okumayı kesinlikle unutmayın. İsmi de W A F zaten, görüyorsunuz buradan. Peki, e, kazandığım paraları nasıl harcayabilirim? Bu sorunun hemen Exchange'e giriyorsunuz şuradan. Girmeniz gerekiyor işte. Ee, ben oradan giremiyorum. Hemen ben telefonumdan bakacağım. Ee, Facebook'ta şey istiyor işte. Ee, Facebook girişi istiyor. Bir saniye, hemen ben telef-, telefonumu göremiyorsunuz şu anda. Ben telefonumdan açıyorum. Ee, Exchange'e giriyorum. Diyor ki Xbox Live Gift Card. Yani Xbox'a atabiliyorsunuz. Ama en az on nokta beş dolar biriktirmeniz gerekiyor şurada.
Sonra PlayStation Store'a atabiliyorsunuz. PlayStation'ınız varsa. Ee, PlayStation Store'da da en az on nokta beş dolar istiyor. Gene aynı. Amazon Gift kartı atabiliyorsunuz. Amazon'u bilirsiniz zaten. Orada da en az on nokta beş dolar istiyor. Ee, ve Google Play Gift kartınızı atabilirsiniz. Google Play harcamalarınızı atabilirsiniz. Onda da en az on iki dolar istiyor. Yani şurada biriktirdiğiniz para en az on iki dolar olacak. Ee, Steam Gift kartınızı atmak isterseniz de Steam'e atmak isterseniz orada da en az yirmi iki dolar olacak Steam'e atabilmeniz için kazandığınız para. Facebook'a da atabiliyorsunuz. Facebook Gift kartınıza da atabiliyorsunuz. Hemen bakalım o en az ne kadar istiyormuş. Şu an dediğim gibi telefondan bakıyorum. Heh. En az on yedi dolar Facebook'a atmak için de. Facebook oyunlarıdır, zattır, zıttırdır vardır ya onlar işte. iTunes'e bu müzik dinleme şeyi oluyor var. Müzik indirme indirme falan var ya. Heh. Oraya atabiliyorsunuz. Orada da en az on iki dolar olacak. Ve en önemlisi ve benim kullandığım, gerçekten atıyor mu diye sorursanız atıyor. Gerçekten atıyor. Ee, benim kullandığım PayPal. PayPal'a da atabiliyorsunuz. En az on dolar olacak PayPal için. Şurada Expense bölümünden giriyorsunuz dediğim gibi. Onun dışında, e, sizin hemen şurada bakın setting, e, buradan gireceksiniz işte setting'e. Ben hemen şuradan gireyim. Setting'teydi herhalde o. Setting'e giriyorum. Ee, yok, setting'e girmiyorum. Heh, Friends Invite var ya. Nerede o? Şuna tıklıyorsunuz. İşte şu an üye olmadığım şey oluyor. Orada sizin, ee, aktivasyon kodunuz yazıyor. Invite Code yazacak şurada oraya girdiğinizde. Mesela benim, e, alta yazacağım arkadaşlar. Ya bu kadar video çektik artık, e, üye olduğunuzda benim aktivasyon kodumu kullanırsanız çok güzel olur. Çok teşekkür ederim. Hani ben sizin için video çektim sonuçta. <laughs> Allah razı olsun. <laughs> E, nihayetinde bir, e, orayı kullanabilirseniz çok sevinirim. E, videonun hemen altında atacağım zaten benim kendi, e, Intive kodumu. Benimki A I kırk iki kırk iki dokuz. Ee, sizin de orada yazacak Invite Code diye. Eğer onu bir arkadaşınıza verip o arkadaşınız kayıt olursa sıfır nokta otuz dolar kazanıyorsunuz. sıfır nokta otuz dolar kazanıyorsunuz. Yani üç arkadaşınıza verdiğiniz zaman doksan, sıfır nokta doksan yani bir dolar bazında kazanıyorsunuz. Ve şöyle diyeyim, hani bir dolar çok kötü, çok az maz demeyin. E, doların piyasadaki fiyatı sürekli artıyor. Fakat iki T L'den baza alırsak, e, ki iki buçuğa falan çıktı herhalde. iki yirmi, iki üç, iki T L'den baz alırsak yani bir dolar eşittir iki T L oluyor. on dolar biriktirdiğinizde yirmi T L oluyor. Ve, e, şunlardan indir indir arkadaşlar. Ben mesela dün kayıt oldum. En fazla yarım saatimi geçirdim şu uygulamada. Bir dakika. Heh. Şey yapamadım, şuraya geçemedim. En fazla yarım saatimi geçirdim şu uygulamada ve telefondaki şu an param, e, bir buçuk dolar. En fazla yarım saatimi geçirdim. Dün üye oldum. Ben pek atmaz diye düşündüm de, e, arkadaşıma sordum. Kullanan, baktım Facebook sayfasını beğenen bir arkadaşım varmış. Hemen sordum ona hani böyle böyle atıyor mu atmıyor mu falan diye. O da gerçekten attığını söyledi bana. Kendisini de attı. Sonra ben, e, denedim. Ba-, işte size başta attım demiştim ya, gerçekten atıyor diye, bana attı diye.
E, öteki arkadaşımın, e, e, başka bir arkadaşım daha buldum. O da işte, e, çok parası varmış fakat PayPal kartı yokmuş. Benim PayPal kartıma attı. Hakikaten de geldi yani para. PayPal kartıma geldi. Ee, onun da bayağı biriktirmiş, kart alıyormuş. Ben de denk geldim işte. Benim PayPal'ıma attı arkadaşım. Gerçekten de geliyor. Onun dışında şurada da şeyler var bakın. Ee, Metaps bun-, bunlar var işte. Ee, ama girmeniz gerekiyor. Bunlar da size çeşitli şeyler gösteriyor. Fakat bunlar az veriyor ve gecikmeli veriyor. Yani bunlar, e, şeyin yayıncının, yani şu reklam verenler var ya. Bunlara tıkladığınızda geçemedim ya. Bunlara tıkladığınızda arkadaşlar bunlar da aynı onun gibi bir menü açılıyor. İşte şunu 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 şey yapabilirsiniz gibisinden bir menü açılıyor. Şurada. Download edebilirsiniz gibi. Fakat hem bunlar az veriyor, e, hem de, e, gecikmeli veriyor ve şu reklam verenlerden onay istiyor. Hakikaten indirdi mi diye. Yani bir iki gün geçiyor onun parasını verene kadar yani. Anlayacağınız o. E, evet arkadaşlar, şey de bu. Bir dakika ya, şundan bir çık. Next, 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 next. İşte arkadaşlar, e, ş-, olay bu. Gördüğünüz gibi. İstediğiniz her türlü uygulamayı buradan indirebilirsiniz. Normal bir telefon gibi kullanabilirsiniz bu uygulamadan. Ve para kazanma uygulaması olarak onu da size gösterdim. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hatta şuradan gelip şey yapabiliyorsunuz. Bu artık tablet olarak görülüyor ve, e, sürümü ben bakmadım ama okuduğuma göre, e, en son sürüm. Yani mesela dört dört iki benim telefonun dört dört üç oluyor. dört dört üç ne? İşte dört beş geldiyse dört beş oluyor. Atıyorum dört on geldiyse dört on olmadı. beş geldiyse beş nokta sıfır, beş nokta sıfır oluyor. Sonuna kadar güncelleniyor arkadaşlar. Buradan istediğiniz oyunda indirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Bakın. Google Play'den WhatsApp bile kullanabiliyorsun. Daha ne yapacaksın yani? Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, görüşmek dileğiyle. Onun dışında, e, kullanmadım ama V P N ile bedava internet var biliyorsunuz. Hani, e, Vodafone'u falan hackliyorsunuz. <laughs> Ee, serverlar üzerinden bedava internet var V P N ile. Ee, Facebook'umuz var hatta. Ee, çeşitli arkadaşlar paylaşım yapmışlar. Ee, bedava Android mobil internet diye. Herhalde öyle olması lazım. Tam adını hatırlamıyorum. Yani, e, buradan bilgisayardan da gördüğünüz gibi internete girebilirsiniz çok rahat bir şekilde bu uygulamayı kullanaraktan. Ee, herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Ee, bir dahaki videolar için takipte kalın. Görüşmek dileğiyle.